Değerli kardeşlerim, herkese hayırlı geceler dilerim. Az önce Jandarma Genel Komutanlığı 2026 yılının uzman çavuş alımının ilanını açtı. Uzman çavuş alım başvuruları başladı. Sabah herkes başvurusunu yapacak. Müjdelerimizi birçok kardeşlerimize sevincimizle, mutluluğumuzla vermek isteriz. 8000'lik bir kontenjanla Jandarma Genel Komutanlığı 2026 yılının uzman çavuş alım kontenjanını 10 dakika önce açmış oldu arkadaşlar. Kontenjanlardan bahsedelim. 7087 asayiş ve komando olarak Jandarma Genel Komutanlığı ilk kontenjanını bu şekilde belirlemiş oldu. 3 at bakıcı, 10 bot serdümeni, 500 sıhhiyeci, 80 muhabereci, 10 havacılık, 300 lojistik. 2024 yılının KPSS puanıyla başvurusunu birçok arkadaşlarımız yapacak kardeşlerimiz. Başvurular sabah itibariyle başlayacak arkadaşlar. 20 Ağustos süreciyle bugün itibariyle başlamış olan alım süreci 3 Eylül'de sona erecek kardeşlerim. Boy şartlarından bahsedecek olursak en az 1.67 santim olan boyunda olan arkadaşımız başvurusunu bu şartları sağlıyorsa yapacak. Maksimum 210 santim. 3300 sayılı kanunla arkadaşlar bu alımda ortaokul mezunu olan arkadaşlarımız KPSS puanı olmadan başvurusunu yapacak arkadaşlar. Mesleki yeterlilik belgesi olan MEB Milli Eğitim Bakanlığı'ndan alınmış olan bazı zanaatkar meslek gruplarındaki kardeşlerim KPSS puanı olmadan bu alıma da başvurusunu yapacak. Bu meslek grupları boyacı, alçıcı, çatı ustası, duvarcı, fayansçı, fırıncı, sucu, inşaat kalıpçısı, kaportacı, kasap, mermerci, otoboyacı, oto döşeme, oto tamirci, otolastikçi, sıvacı, terzi, fayansçı. Bu meslek gruplarında MEB Milli Eğitim Bakanlığı belgesi olan kardeşlerim 20 yaşından gün alıyorsa ve lise mezunu değillerse, bu belgelere sahiplerse KPSS puanı olmadan başvurusunu yapabilir. Diyelim ki bu meslek gruplarındaki belgeye sahip olan bir kardeşimiz lise mezunu. Başvurusunu yapabiliyor mu? Hayır. KPSS puanıyla bu meslek gruplarına başvurusunu yapabiliyor lise mezunu. Ortaokul mezunu olan adaylarımız sadece bu meslek gruplarında belge varsa, 3300 sayılı kanunla belgesi varsa KPSS puanı olmadan başvurusunu yapabilir. 2024 yılı KPSS puanıyla en az 50 puan alan arkadaşımız, kardeşlerimiz başvurusunu yapabilecek arkadaşlar. 8000'lik Jandarma Genel Komutanlığı Asayiş Komando ve diğer branşlarda alım sürecini başlatmış oldu arkadaşlar. 20 Ağustos'ta yani bugün itibariyle başlayacak olan alım süreci 3 Eylül arası başvurular bitmiş olacak. Değerli kardeşlerim, herkesi WhatsApp gruplarımıza davet ediyorum. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Sizler için de iyi bir süreç olmuş olur. En azından ne yapılması gerektiğini öğrenmiş olursunuz. Kendi eksikliğinizi bitirmiş olursunuz. Hayırlısıyla hepinizi aramızdan uzman çavuş olarak çıkarmış oluruz. Spor çalışmalarımız, sözlü mülakat çalışmalarımız hayırlısıyla başlayacak yakın bir zamanda. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Instagram'dan bizlerle iletişim kurun. Instagram kullanıcı adımız KRALKOMANDO Orijinal. Alt köşeye de yazalım arkadaşlar. Bizleri takip edin, mesaj atın. Sizleri de WhatsApp gruplarımıza alalım arkadaşlar. Temelden başlayalım çalışmalarımıza Allah'ın izniyle. Spor çalışmalarımız, sözlü mülakat çalışmalarımız. Bu süreçleri de sizler de bizlerle birlikte grubumuzda özel bir şekilde karşılamış olursunuz. Kendinizi daha iyi bir şekilde hissetmiş olursunuz. Kafanızda kaygı, sıkıntı olmaz. Birçok kardeşlerimizi WhatsApp gruplarımıza davet ediyorum arkadaşlar. Hemen Instagram'dan bizleri takip edin. Instagram kullanıcı adımız KRALKOMANDO Orijinal. Instagram hesabımıza eriştiğiniz zaman profilimizde Telegram linkimiz var. Telegram grubumuza gelerek sohbet grubumuzda KRALKOMANDO Orijinal yazısı var. Mesaj atıp Telegram'dan bizlere WhatsApp gruplarımıza gelmek istediğinizi söyleyin. Sizleri de aramıza alalım arkadaşlar. Heyecanla bu alımı bekliyorduk kardeşlerim açıkçası. Bugün itibariyle şu an gece saat kaç oldu? Saatimize de bakalım arkadaşlar. Şu anda 00.55 yani 1 diyelim arkadaşlar. Gece 1'de jandarma alımını başlatmış oldu arkadaşlar. Haydi arkadaşlar, başvurularınızı birlikte yapalım. Instagram'dan bana istek gönderin. KRALKOMANDO Orijinal arkadaşlar. Sizleri de WhatsApp gruplarımıza alalım ve bu yeni yılın yeni uzman çavuş alım sürecini sizler de bizlerle birlikte ilerlemiş olursunuz kardeşlerim. Herkese şimdiden hayırlı olsun kardeşlerim.